BIST yüz endeksimiz, BIST otuz hisselerimiz, batmayacak kadar büyük şirketlerimiz, halka arzlarımız, bebek hisselerimiz, enerjilerimiz, sektörlerimiz tarihi zirvelerinden kat kat düşmüş. iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına gelmiş. Fibonacci'nin kalanlarını, kanallarını delmiş geçmiş aşağıya gitmiş. Yani bir taraftan bu şirketleri takip ederken, bir taraftan BIST yüzü takip ederken, yani bir taraftan da diyoruz ki kardeşim uzun vadeciyiz biz. Maaşımızın belli bir kısmıyla alırız. Alttan toplarız. Yedek akçemiz bir yerde bulunur. Yedek akçe mi kaldı ya? Burası dip dedik aldık. Burası dip dedik aldık. Burası dip dedik aldık. Halka arzlara zaten yedirdik. E, geldiğimiz noktada bir türlü borsamızın hareketlendirecek katalizör bir haber doğru düzgün gelmiyor. Ama biz hala yılmadan, usanmadan, bıkmadan sigara paramızla biriktirmeye, fon biriktirmeye, bir taraftan B E S biriktirmeye devam ediyoruz. Bir taraftan da hani o batmayacak kadar büyük şirketler dediğimiz şirketleri şöyle göz ucuyla takip etmeye de devam ediyoruz. Şu Tofaş'a bakar mısınız ya? Yani şu grafiği bana bir şöyle bir gözünüzü açıp yüzde kırk yedi düşmüş bir Tofaş var. yüzde kırk yedi tarihi zirvesinden. Yani şöyle baktığımızda şu grafiği yorumlayacak bir baba yiğit var mı ya? Yani niye böyle oldu da B Y D geldi de işte ihracat durdu da ya satışlar durdu da işte vergi gel o ya geçelim bunları, geçelim geçelim. Geçelim bunları. Yani Tofaş gibi bir şirketin böyle bir düşüşle yatırımcısını sere serpe yere sermesi, seksen seksen iki yapması, dolar bazlı zirvesinden en uzak BIST otuz hisseleri içinde bakın Tofaş var. yüzde kırk sekiz tarihi zirvesinden uzaklaşmış bir Tofaş var arkadaşlar. Dolar bazlı diyorum bakın. Yatırımcısı dolar bazlı yüzde kırk sekiz kaybetmiş ya. T L demiyorum ha, T L yüzde yetmiş seksen. Astor'da yüzde elli üç, Doğuş Otomotiv'de yüzde kırk dört, Ülker'de yüzde otuz beş, Turkcell'de yüzde yirmi yedi, Tüpraş'ta yüzde yirmi beş, Türk Hava Yolları'nda yüzde yirmi dört dolar bazlı kayıp var ya. Ereğli'de yüzde yirmi iki, Pegasus'ta yüzde on altı. Hani iyi şirket dedik, Enka'da bile yüzde on beş dolar bazlı kayıp var arkadaşlar şu sıralar. Dolar bazlı zirvesinden uzak BIST otuz hisseleri. Gün gelecek bu şirketler ya bu fiyatları gördüler mi? Bu fiyatları ne zaman gördüler? Nasıl gördüler? Bu şirket bu fiyatlara düşer miydi? Tarih zirvesinden böyle düşüş olur muydu? Diyeceğiz belki. Keşke gelse. Ah o günler bir gelse de görebilsek. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.